Bir akşam gözünde aşk tüterse, geçmiş gün
Profesör Doktor Yusuf Vardar Mötbe Kültür Merkezi yine çok alkışlanan bir konsere sahne oldu.
ümitler biterse, sen üzülme, ben varım. Neler geçti kim bilir başından.
bin dokuz yüz Orchestra isimli grup yerli ve yabancı geniş repertuarları ve dans ekibiyle sahneye çıktı. İlk bölümde blues, jazz, funk ve soul müziklerinden örnekler veren yedi kişiden oluşan grup, ikinci bölümde seksenler ve doksanlardan nostaljik aşk şarkıları seslendirdi.